Sağlıksız beslenmeden hareketsizliğe, stresten zararlı alışkanlıklara, genetik yatkınlıktan çevresel faktörlere kadar kansere zemin hazırlayan pek çok unsur var. Modern çağın korkulu rüyası kanser son yıllarda hızla artarken ülkemizde yılda yaklaşık 200 bin kişiye kanser tanısı konuluyor. Üstelik bu sayının önümüzdeki yıllarda çok daha artacağı tahmin ediliyor. Buna karşın bir yandan teknoloji ve tıptaki gelişmeler sayesinde tanı ve tedavi yöntemlerinde de çok önemli gelişmeler yaşanması umutları artırıyor. Son yıllarda yeni tedavi yöntemleri ve kanseri erken evrede saptayan tarama yöntemleri sayesinde artık kansere bağlı ölümler giderek azalıyor. Uzmanlar günümüzde kanser türlerinin yaklaşık %40'ının engellenebilir olduğunu ve sigara, alkol tüketiminin kanserlerin 1/3'ünden sorumlu olduğunu önemle vurguluyor. Akciğer, meme, kolon, baş, boyun kanserleri ve melanoma başta olmak üzere çevresel faktörlere bağlı gelişen birçok kanseri önlem alarak engellemek mümkün. HPV enfeksiyonu sonucu gelişen rahim ağzı kanseri için yaptırılabilecek aşı bu kanserden korunmada önemli. Yine hepatit B aşısı da karaciğer kanserinden korunmak için yaptırılması önerilen aşılar arasında. Sigara ve alkolden kaçınmak, fazla kilolardan kurtulmak ve hareketli yaşam tarzı benimsemek, sebze meyve ağırlıklı beslenmek, işlenmiş ve hazır gıdalardan, şekerli ve gazlı içeceklerden uzak durmak, kırmızı eti aşırı tüketmemek, balık tüketimini artırmak, güneş ışınlarından 11 ile 15 saatleri arasında uzak durmak, D vitamini düzeyine dikkat etmek ve ulusal tarama programlarına uymak, kanserden korunmak ve erken teşhiste önemli.